Bilerek.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle League of Legends'in ikinci bölümünde beraberiz. 1 vs 1 yapacağız Emirhan'la. Ve Yasuo vs Yasuo, yani aynı hero'ları yapacağız.
Mal alırsın sen beni ya.
Ya oğlum eğlencesini yapacağız ama. Evet, başlıyorum. Ne kadar parayla başladın sen? Bir dakika.
Sen 1375 mi?
Ben de lan.
Ne?
Ben farklı sanıyordum herkesi.
Ya mal mısın oğlum?
Bende de 1375.
Kılıcım kötü bir
Aslında şey başlayacaktım ben buna ya. Hayalet feneri başlayacaktım.
<clears throat> Ne başladın?
Ana o yokmuş. Ben bir keresinde 3 levelken Yasuo'yla penta attım sonsuz uçurumda.
daha
Bir level nasıl şey kesilir biliyor musun sen?
Penta mı? Ha, baron mu?
Bir video.
Baron.
Ha ha.
Şey nasıl?
Ha, aynen. Bir şey koyuyor ya, totem falan kesiyor böyle geç.
Come on.
yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
<laughs> İkimiz de indirdik can. Aynı can.
Benim gitmedi. Ha gitmiş.
Az bir şey ya.
Bariyer basacaktım lan. <laughs> Şaka lan.
<laughs>
Bunu unutmayın.
30 FPS o.
Ne?
30 FPS ile oynuyorum. Ya video çektiğimden.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
<laughs>
<laughs>
Porocuk. Seni değil ama. Sinema. Annem istiyor.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Oha şuna bak. Bazen de rün de var ama.
Yapına.
Şuna bak.
Erken ölmek benim için değil.
Oha, o nasıl bir konuşma lan? Zıttı lan. Yapına. Lan.
Onurunu kaybedeli çok.
O hiçbir şey yaramıyor ki. Sadece hortum atarken yap bence onu.
Öyle yollar yok.
Oho. Yapına. Ya dursaydı o keşke. Gittim ben. Çok az canım kaldı. Lan ne yapıyorum ben? Ping'e bak. Yamına. Yamına. Hadi gel. Şu kadar canım var lan. Gelemiyor mu? Yazıklar olsun.
Yolcudur Yasuo
Ben sana böyle mi öğrettim? <laughs> Yapına. Yapına. Ya.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Anne. Anne sen misin? Şak. Yapına.
Kılıcım yanmak.
Vay. Saçım şekil, önümden çekil.
Ne alaka oğlum?
Yepne.
İnsanlar
Lan!
Şu keyfisi.
sorumluluk durur.
Hayır ya.
Aa, cana bak ya.
E'ye basacaktım lan. Al işte.
Report.
Çıkmıyorum lan ben buradan.
Gel lan buraya.
Beni takip et. Ama arkanı kolla.
Aha.
Aha. Senin canını aldım.
Aha.
Oh oh. Ya Riven alsaydım keşke ben ya. Canım Riven çekti.
Benimle vedalaştı. Yoluna.
Oo, ilk defa.
Bazen daha önce hiç denemedim. <laughs>
Öyle mi öyle? Ne bakalım.
Ya! Ultim açıldı lan, OP'yim ben. <laughs> Yapına.
Kadar o.
Yapına.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Yapına. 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 Yapına.
Söyleyeyim şimdiden, sen fena alacaksın hatta.
Yapına. Yapına. Yapına.
Bak ben de.
İlk kan döküldü.
Abartılacak bir
VS atacak, mesaj yazsın. Mesaj yazsın.
Mecaz.
Tek tek VS atacak adam aralar.
Şimdi ölürsen.
Ege sen hariç diyeceğim.
Daha vaktim.
O izlemez ki o.
Ne? Kim lan?
Ege. Bir tek bende niye Ege oynuyor lan şu an? Ya şey yani. Bizim grupta şu an.
Adalet dediğin havalı bir sözcük san.
Kim oynuyor ki sizin grupta dört? Ege ve senden var.
Ege'nin 2-3 arkadaşı var. Onlar ya hiç VS yapmadık ama çok kötü oynuyorlar gibi gibi.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Onlar var işte. Ege var. Emir var.
Hı.
İşte Ubey var. Sen var.
Bu bey mi? Ya bu beyi sayma ya.
Aynen lan, niye saydım ben? Ben niye öyle bir saçmalık yaptım?
Çare yok.
Ubey buradan sana sesleniyorum. Siktir git oynama şu oyunu.
Al işte. Ya var ya be, benim tek kullanamadığım şey şu. Hortum. Hani hortum yok.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Oo, 2 3 asist birden. Ama 3 asist demişim, 3 farm. Ya ne? Kulen gidiyor hiç.
Bu yoldan dönme.
Adam ulti açtı ya.
Bir ölmek
Var ya. Bak sana yemin ediyorum şu E var ya E.
He.
Vallahi çalışmıyor bak bazen.
<laughs> Hadi be.
Lan vallahi bak vallahi dedim.
Hadi be.
Bazı
Yuvarlağın içindesin ama çalışmıyor.
Belki şey klavyede bir sorun vardır.
Ya bilmiyorum, sanmıyorum.
Otomatik yap. Otomatik yap da dene.
onurumla öleceğim.
Denedim.
Denedin mi?
Denedim.
Oha vurdu.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Yepne. Vay be. Aa çalışıyor ya lan.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Mal hayır. Hep çalışıyor. Dedim sana.
Vuramadım mı sana ya?
Kılıcın kötü bir yol.
Oha!
Oha balona.
Yapına. Adam statik çıkmış aldı.
Ne? Mal evet iyi ki. Statik.
Yıkıma giden yolundan daha
Hayır hayır. Ben şeyden demedim. Yani çıkmış bile o item.
Neyden?
Çıkabilmiş bile.
Mal sen de ölmedin.
Oğlum şunu yeme ya. Oğlum ne yapıyorum ben?
kim olduğunu
Lan! Lan yürü git.
Hayır milyon öldü.
Abi yok ki oley. <laughs> Yapına.
Ay. Ben sana dedim ne deli alalım dedim değil mi?
Ay. Fark etmez, Nidalee vs Nidalee de yaparız bundan sonra belki istersen.
Tamam yaparız.
Tamam. Onun da videosunu çekeyim.
Yok.
Çekeceğim. Ben çekerim. Sağ koluma bağlayayım.
Şimdi adam her şey çıktı.
Sevgilin var mı? Evet. Kim?
Ebedi çıkmışsındır kesin.
Sağ kolum. Yok lan manyak.
adalet
Ay.
Ne çıkmış bakayım?
Ay kahroldum.
Statik çıkmış. Bir de şey çıkmış.
Sen de çıktın statik.
Bu dövüş senin hakkın.
Bak sana demeye çalıştığım şey bu işte. Anladın mı ne demek?
Dokunmadı.
Dokunmadı.
Gizli yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Ah dokunmadı. Lan nasıl vuramadım onu ya? Gel lan buraya. Şunu yedin mi bittin sen.
Erdemli olmak benim için
<laughs> Allah.
Ben asla ortamı yemem. Mallık yapmadığı sürece. Ona nasıl dokundu lan bana?
Ne?
Neyse item çıkarsın işte ne güzel.
Ya mal mısın? 300 dolar var item. 300 para var.
Hadi lan.
Şaka lan. Mal item çıkamıyorum ki.
Farm ya alt item al. Allah Allah.
Ha tamam çıktım. Mal altı item de çıkamıyorum işte daha. Ya orada nasıl minyon öldün sen ya?
Lan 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 kaçamayacağım.
La kırmayın la kırmayın.
Bir canı var lan.
9'du. Canım vardı. Toprağa gömdüm. Bu kadar mı kolay elveda.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Asi style.
Ben şimdi ne yapsam?
Box. Efecan Diyarbakır. <laughs> Sözümüş.
Bazı
Malat ya.
Sen ne diyorsun oğlum ya?
Ve ben arsız bela. Sivas 2011. Yeah. Hadi çek. Ne çekiyorsun lan amına koyayım. Dur bir dur.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Yepne.
Hop.
Aa bu sefer tuttu la. La la niye ulti atmadın lan? Mal kurtar şunu kurtar manyak. İnvitörünü kurtar bana bakacağına.
Çabuk bitirelim.
Lan ikimiz sen. Lan sen attın. Ah! La yürü git. Lan git lan. La yürü git. Oha ne can indirdim lan. <laughs> Aha!
Yıldırım.
Yürü git. <laughs> Alacağım onu. Ananı sikeyim. Ya yürü git ya. Ya Q dokunmadı ya. Ya Q dokunmadı. Lan bilerek öldüm orada ben ya.
<laughs>
La bilerek öldüm ya.
Ya he.
<laughs>
Lan orada o canı alamayacağım diye ne şey yap. Çok korktum o canı alamayacağım diye çok korktum.
Sen de statik çok vurur diye şey yaptım, geri çekildim biliyor musun orada ben.
Ama harbi de vuruyor.
Ayağımı yaladım ya.
Iy.
<laughs> Kahpe, kahpe, kap, yapına, yapına, yapına.
Yolcu
Nasıldı la? Yolda duruyorsun, bağlasan sıkmaz.
<laughs>
Sen kanki içindeyim sanki.
Ne?
Bir yaprağın tek dökülmek mi?
Bir yaprağın görevi dökülmek midir? Anne telefon çalıyor. Anne neden bakmıyorsun? Ha amcaydı la o. Amca telefon çalıyor. Amca telefon sesi. Amca.
Var ya benim
Lan telefon, anne telefon. Vallahi çalıyor bak. Lan.
Kaderini kendi.
Sen ne çıktın lan?
Oğlum. Gidin ya. Ben mi getireyim? Lan numara nasıl biliyor musun? 0 1 0 0 1 0 0.
<laughs> Ne numarası lan?
Yapına, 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 yapına. Ay. Bir yaprağın, yavra, yaprağın.
Lan! Ana buga girdi bir dakika. Tamam devam et.
Şey. Yine arıyor. İbneler.
Eve giden yolu
La bir de akrabamız çıkıyormuş.
Bilerek öldüm.
<laughs> Bu ne? Ben de öleceğim lan.
Bu yoldan dönme.
Oo!
Lan bana bir bug gel.
Kıçımdan kılıç çıkardım. Ya.
Lan. Oğlum bir bug oldu lan.
Yep, bu ne?
Envanter yerinde iki tane sürat çizmesi gözüküyor benim.
Lonya çizmeleri çıkacağım acaba ne olacak bakalım. Q'm nasıl olacak?
Ya oğlum. Bu videoyu koyma, Nidalee videosunu koy. Orada rezil ettim seni.
Bana ne? <laughs> Koyacağım. Koyacağım ki.
Koyacağım ki.
Ne güzel elime video çek geçmiş. Niye koymayayım? Değil mi sayın seyirciler? <laughs>
Ne kim izliyor oğlum?
Uf. Ya 18 abone, 17 abone ya bilmiyorum. İzleyen izliyor işte ya.
Yıkıma giden yol
Kesin sülalendir adam.
Ya kesin oğlum. La Göktürk Devleti izliyor beni ya.
Vay.
Tabi oğlum.
Şekiller. Şu oğlum ya, süper minyon ölüyor.
Götçüga. Sikika. La bizim videolarda da artık şey reklam çıkıyor lan. Söveceğim.
Kim olduğunu
Oha! Üstüne atladım lan.
Vurma, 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 vurma.
Kaç saniye biliyor musun Q?
Kaç.
Bir saniye 33 salise hemen açılıyor Q'm benim.
Ha.
Bak direkt açıldı hop bir daha. Görüyor musun?
Hı hı.
Bitireyim de artık.
kılıcım her bir
Şuna bak, süper minyon öldürdü.
Ya.
<laughs>
<laughs> GG easy VP. Gördün mü ki götümden Q çıkardım.
Ne?
Götümden Q çıkaracağım bak. Zaman kalırsa bak şimdi bak. İzliyor musun beni?
Hı hı.
Görüyorsun değil mi? 2, 1, bak şimdi bak.
Benim için.
Gördün mü?
<laughs> O ne lan?
<laughs> Yaklaştım tuzağına, bitiriyorum. Al hadi minyonlar temiz, hadi bekliyorum.
Kılıcın kötü bir yol arkadaşı.
Süper minyon öldürmezse beni.
Oha nereye girdim? Nereye girdim baksana. Aa! Canıma bak. Yep, bu ne? Canıma baksana.
Bu
İğneye bak. Sen hayırdır oğlum? Ben seni affet ana. Ben seni affettim diyecektim, öldüm.
<laughs>
<laughs> Seviye atladın. Adam OP. Dağılın gençlik.
Ya sus.
Basmışım o minaste. Taş gibiyim.
Bak şu an E atıyorum, niye olmuyor?
Beyazı kendin ye, martılara sarısını at. Sütlensin yavrucaklar.
Dur lan bir de derya karışımı alayım bakayım. Nasıl olacak şey? Bekleme süresi. Yaklaştın ama küçük ha.
Geçmiş geçmişte kal.
Küçük ha.
Bir aslanın tek görevi geçmiş.
Yepne. Yepne. Oha direkt açılıyor. Direkt.
Yolcu bile Yasuo bak.
Anam ölme lan, ölme lan, kuleye ölme lan. La kuleye ölme lan.
Hadi lan hadi. Al işte. <laughs>
Şey yaptım, bir bastım zaten. Öyle sen de şey yapıyordun.
Ne?
Bir bastım, bir mahvolmuş bastım.
Vah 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 vah. Şunu şunu şunu.
Bak direkt açılıyor Q'larım. Çık. Bak götümden çıkaracağım yine bak.
Bak benim minyonlara bir şey.
Hop. Hop.
Adalet
Hop. Yeter ya, bitiriyorum ya. Video uzuyor.
<laughs> Allah'ım. Hadi beleş video verdim bak sana.
Sağlığa büyüsün ya.
onurumu kaybederim.
Götümden Q çıkarıyorum lan ben, sen hayırdır.
Oğlum bende de bir rünler olsa.
Çocukluğum yolcular.
Sanki öldürebileceğim. Aa. Come on bitch. Come on bitch. Come on bitch. Come on bitch. Ay.
Gideceğin yerin olmaması kaybettiğin anlamına
Come on bitch. Lan.
<laughs> Hadi gelsene hadi.
gelmez.
Ya!
<laughs>
<laughs> Bunu nasıl bitirdik? <laughs> Bunu nasıl bir çıktı? Hayır, silah çıkacak. <laughs> Ya ben bay bay. Hadi görüşürüz.
Öldüm lan, öldüm öldüm.
Ben şimdi şeye kafa atıp geliyorum.
Öldüm oğlum ben, sen bana deme.
Minyonları oraya çek lan.
Aha öldüm. Öldüremiyor tek vuruşta, gördün mü?
Beni de öldüremiyor. <laughs> Allah'ım ya.
Şundan korkuyorum şimdi.
Çok tatlıyım ben. <laughs> 2001 canım var la. Bitireceğim lan, yeter.
Öldürdüm lan çok.
Kaç dakika oldu video?
Kaç.
17 dakika, 18 dakikaya giriyoruz.
Onur dediğin isimde değil,
Beyindedir. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar, değil mi? Çünkü bitireceğim. Lan lag girdi.
seni buradan göndereceğim.
Ana E basmadı. Ben bitiriyorum oğlum. İster gel ister gelme.
Gel öldüreyim bitir.
Bu hikaye daha yeni.
Tamam.
Aa! <laughs>
Hadi bitir ya, hadi sıkıldım ya.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümde Nidalee vs Nidalee açacağız. Görüşürüz.